Sevgili yönetmenim, şimdi sizden benim bir ricam var. Yayın esnasında mümkün olduğunca beni yakın plan çekin, olur mu? Yani olabildiğince geniş kadraj çekmeyelim. Anlaşıldı mı yönetmenim?
Tamam Serdar, anlaşıldı.
Süper, süper. Tamam, ben hazırım, başlayabiliriz.
Evet, giriyoruz yayına. Son kısım kapanış. üç, iki, bir yayındayız.
Evet sevgili dostlar, programımızın sonuna yaklaşırken bu aralar çok fazla sorulduğu için müsaadenizle bir konuyu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bakın, mesele bizim için Tayyip Erdoğan meselesi değil. Bunu hala anlamıyorlar. Asıl mesele Tayyip Erdoğan bizim karnımızı doyuran olduğu için. <clears throat> Yani asıl mesele Erdoğan davamızı duyuran olduğu için biz onun yanında saf tutuyoruz. Yani demem o ki bizim asıl gayemiz şahsın kendisi değil, o şahısta tecelli eden para. Yani şahısta tecelli eden dava aslında.
Serdar, iyice sıçtın batırdın, hemen toparla bitir artık.
<clears throat> Evet sevgili dostlar, bugünkü programımızı bitirirken bizi bir kez daha Ramazan ayına kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Ramazan ayı demek biz dava insanları için her şeyden evvel bereket demek. Belediye belediye dolaşıp ceplerimizi parayla doldurup <clears throat> kalplerimizi Ramazan'ın o manevi atmosferiyle doldurmak bizler için en büyük kazanç. Evet, bugünlük veda vakti sevgili dostlar. Bana tüm sosyal medya hesaplarımdan serdar et yalıyor adresinden ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, selametle.
Evet, reklamdayız. Ya Serdar, ya oğlum sana bin kere söyledim, program yaparken para sayma ya.
Tamam yönetmenim, tamam anlaşıldı. Karışma, uzatma. Alo? Menajerlerin kralı, ne yapıyorsun la? Nasılsın? Keyif halin nasıl? La oğlum bir türlü alışamadın sen de, benim benim Serdar'lar. Oğlum ben bak televizyondaki gibi konuşamıyorum ya. Çok kasılıyorum ben normal hayatta. Bu benim normalim bu. Neyse bak hele ne diyeceğim sana. Ya bu T R T bizim Ramazan programının parasını yatırmamış hala, haberin var mı? Oğlum nasıl haberin, nasıl menajersin lan sen? Oğlum biz Ramazan'ı babamızın hayrına mı yapıyoruz? Çabuk hallet o işi. Bir de şey diyeceğim, belediyelerden kaç program geldi bu ay? Tabii ki A K P belediyelerini kastediyorum oğlum. C H P belediyelerinin ne işi var bizde lan? Gerçi programa çağırsalar hayır demeyiz, o da ayrı. Neyse kaç iş var belediyelerden? Oo çokmuş la. Çok fazla kurban. Her gün iki belediye kaysam yine de hepsine yetişemiyorum. Nasıl yapsak bu işi? Bana bak. Ya benim hologramımı çıkarttıramıyor muyuz ya? Yetişemedim belediyelere hologramımı göndersek. Tabii işi kaçırmamak lazım oğlum. Benim yeşil hassasiyetim biliyorsun yani. Neyse bana bak. YouTube gelirleri ne durumda? Oo süpermiş lan, coşmuş bu ay. Ramazan ayı bereket ayı. Biraz daha böyle ağlamaklı dini içerikli bir şeyler çekmeye devam edelim, tamam mı? Maşallah maşallah süper gidiyoruz. Reise hamdü senalar olsun.
Durmak yok, yolmaya devam hacı.